Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Arkadaşlar bir duyuru yapacağım. Steam'e gelip topluluğa girersiniz, yani topluluğun ana sayfasına oyuncu bul yerine www.unturnedturkiye.com yazarsanız önünüze ilk çıkan sonuçla birlikte grubumuza katılmayı unutmayın. Hemen göstereyim grubumuzu. TS3'te var. TS3'e gelebilirsiniz. Konuşuruz. Ardından sorularımız var. Siz de diğer arkadaşlarımız gibi bekliyoruz. Aynı zamanda bazı YouTuber'lar buradan duyurularını yapmakta. Bu gruba gelip bazen duyuruları görebilirsiniz. Grubu kuran kim mi diye soracaksınız. Furkan Aksakal. Profilini göstereyim kendisinin. Hemen. Evet. Profili de bu. Diğer arkadaşlar gibi hepinizi bekliyoruz.